Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere yenilenen otomobil markalarının logoları hakkında bilgiler vereceğim. Araba markalarının logoları sadece birer sembol değil, aynı zamanda markaların kimliklerini ve araçların karakteristik özelliklerini yansıtan unsurlardır. Kullanıcılar için markaları tanımak ve ayırt etmek adına büyük bir öneme sahiptirler. Ancak son yıllarda otomotiv dünyasında ilginç bir trend gözlemliyoruz. Birçok ünlü otomobil markası logolarını değiştirme yoluna gidiyor. Bu göründüğü kadar riskli bir adım gibi görünse de aslında birçok marka kurumsal kimliklerini güncellemek ve modernleştirmek için bu yolu seçiyor. Gelin son dönemde logosunu değiştiren araba markalarını ve bu değişikliklerin nedenlerini birlikte inceleyelim. İlk olarak Kia'ya bir göz atalım. Kia eski logosundan radikal bir değişiklikle kendini yeniledi. Önceki logosu iki bin dört yılından kalma kırmızı renkli oval bir çember halindeki Kia yazısından oluşuyordu. Ancak yeni logo adeta bir imza gibi tasarlanmış ve el yazısı şeklinde bir font kullanılmış. Elektrikli otomobil sektöründe giriş yapan Kia yeni logosunu büyüleyici bir havai fişek gösterisiyle tanıttı. Yapı olarak güzel görünse de görsel hata yapılmış logoda. Çünkü logoyu ilk kez görenler Kia yerine K N şeklinde düşünüyor. Hatta Google aramalarındaki K N Car aramalarından da bu durumu gözlemleyebiliyoruz. Peugeot da logolarını tasarlama konusunda iddialı bir marka olarak öne çıkıyor. Markanın kendi tasarım stüdyosu Peugeot Design Lab bulunuyor ve yeni logo da burada tasarlandı. Peugeot'un logosu tarihsel bir gönderme yaparak bin dokuz yüz altmışların başındaki logoya benziyor. Peugeot, markanın tarihini yansıtan ayakta duran kuyruklu aslan figürünü yeni logoda sadece baş kısmıyla tasarlamış. Bu markaların dijitalleşmeye yönelmesi trendine uyum sağlamak amacıyla yapılan bir değişiklik. bin dokuz yüz otuz yedide ilk logosunu tanıtan Volkswagen o tarihten beri tam dokuz kez logo değişikliğine gitti. bin dokuz yüz altmış yediye kadar siyah renkli olan logo son elli yıldır mavi renkte. Logo değişikliği ile kendisi için yeni bir dönemin başladığının mesajını veren Volkswagen üç boyutlu logo tasarımını terk ederek iki boyutlu bir tasarıma geçti. Tasarım anlamında bir diğer değişiklik ise V ve W harflerinin artık içinde bulunduğu çemberin alt kısmına değmiyor olması. Nissan'ın logosu hepimizin aklındadır. Zira firma o kafamızda canlanan logoyu yirmi yıldır kullanmakta. Ancak günümüzde her şey dijitalleşti ve bu dijitalleşmeyle birlikte tüm simgeler de zamana uygun hale geldi. Nissan'ın yeni logosu tamamen dijitale uygun hale getirilmiş durumda. Yeni logo eski logoya yapı olarak benzese de iki boyutlu olarak yeni bir yüz kazanmış. Aktarılan bilgilere göre bu logo ince, hafif ve esnek sözleriyle yola çıkılarak tutkulu ol, yenilikçi ol ve rakip ol gibi kişiyi oldukça motive edebilecek sözlerle çizilmiş ve şimdiki haline getirilmiş.
Citroen logosunu yeniden yorumlayarak modernleştiren markalardan bir diğeri. Citroen'in yeni logosu bin dokuz yüz on dokuz yılında kullanılan logonun güncellenmiş hali olarak öne çıkıyor. Logonun içinde yer alan açılı şeritler yeni logoda da korunuyor ve şeritlerin kalınlaştığı görülüyor. Renklerin sadeleştirilmesiyle kurumsal kimlikte düz siyah renk tercih ediliyor. Renault markaların eski logolarına dönüş trendine uyum sağlayarak yeni bir logo tasarladı. Elmas biçimli dörtgen amblemi bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana uzun süre kullanılan logoya gönderme yaparak tasarlandı. Renault'un logosu iki boyutlu bir tasarım anlayışını benimseyerek modern bir görünüm kazandı. Opel mevcut logosunu incelikle güncelleyen markalardan biri oldu. Opel çembere ve şimşek amblemine yer vererek logosunu sade ve zarif bir şekilde yeniledi. Opel bu değişiklikle markanın karakterini daha iyi yansıtabileceğine inanıyor. Alman otomotiv şirketi B M W tam yirmi üç yıl sonra logosunu değiştirme kararı aldı. B M W son olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında benzer bir değişiklikle gündeme gelmişti. Şirketin logosu tarihsel bir anlam taşıyor. iki bin yirmideki değişiklikle birlikte B M W kendini yenilemeye ve geleceğe odaklanmaya karar verdi. Yeni logo şeffaf iki boyutlu bir tasarımla hayat buldu. Bu tasarım ilk kez Concept i dört modeliyle tanıtıldı. Yeni logo ve marka tasarımının markanın gelecekteki sürüş keyfi ve mobiliteye olan bağlılığını yansıttığını belirtti. Yani bu değişiklik sadece bir logo değişikliği değil, aynı zamanda B M W'nin ileriye dönük vizyonunu da yansıtıyor. Skoda ise logosunu küçük değişikliklerle güncellemeye alışkın bir marka olarak bu sefer daha büyük bir değişikliğe gitti. Skoda'nın logosu kanatlı ok sembolü korundu ancak okun yanında Skoda yazısından bağımsız bir şekilde duruyor. Yazının fontunda da değişiklikler yapılarak modern bir hava oluşturuldu. Son olarak Dacia, Renault grubu bünyesinde faaliyet göstererek logosunu tamamen değiştirerek modern bir marka kimliği oluşturdu. Yeni logo D ve C harflerini içeriyor ve köşeli fontla tasarlanmış. Bu harfler sırt sırta durduğunda zincir görünümü oluşuyor. Tabi burada saydığımız logoların çoğu daha önceki senelerde değişmişti. Yeni yeni de araçlarda görmeye başladık. Markalar ne kadar büyükse yeni logolara geçişi de bir o kadar zor oluyor. Eski logolarının stoklarını bitirip geçiş yapmanın yanı sıra logo boyutundaki değişiklikler, arabaların panjurlarındaki değişiklikler beklenebiliyor. Örneğin Dacia modellerinin ön panjurunun yeni logo ile uyumlu şekilde güncellenmesiyle birlikte yeni logo kullanılmaya başlandı. Kısacası otomobil markaları logolarını güncelleme eğiliminde. Kimi markalar eski logolarına dönüş yaparken kimi markalar ise radikal değişikliklere gitmeyi tercih ediyor. Sizce hangi markanın logo değişikliği daha başarılı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoda sizlere yenilenen otomobil markalarının logoları hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.